Hepinize merhaba. Keçi yıkamasına karşınızdayım. R- renkli yıkamasına karşınızdayım. Hotmatic. Renkli beyaz. Beyaz da var, renkli de var. Siyah da var. Bir ölçek ideal. Toz deterjan kullanacağım. altmış derece no. Bunun, bunun izinde. altmış derecede zarar görebilir dedi annem. O yüzden altmış derece vermeyeceğim. Bu sefer sentetik değil, koyu renkler programı vereceğim. Yumuşatıcısını katalım. Bulut, bahar tazeliği. Tamamdır. Dönmeye başladığında karşınızdayım. Birazdan dönecek. İlk dönüşünü beraber görelim. Herhalde bir ölçek ideal gelir. Bir saat yirmi sekiz dakikamız kaldı.
Evet, suyunu tamamlasın. Isıtmaya geçtiğinde karşınızda olacağım. Evet, bir saat yirmi. Şu an hala su ısıtmaya girdiğini düşünmüyorum. Kablo soğuk. Sadece bir sefer su çekti. Böyle dönüyor sadece. Bakalım. Acaba sentetik mi verseydim, ne yapsaydım? Sentetik bir sefer durulama yapıyor. Pardon, iki sefer. Bir sefer değil, iki sefer durulama yapıyor. Bir ana yıkamadan sonra ek durulaması yapıyor. Ondan sonra yumuşatıcıyı alıyor. Bu üç durulama yapacak. bir saat on dokuz dakikamız kaldı. Çok az bir miktarda su eklemesi yapmak istiyorum. Normalde bu suyunu gözükecek bir miktarda alıyordu ama niye öyle yaptı bilmiyorum. Kablosu soğuk, eklemek de istemiyorum şu an normalde. Alacaktır diye düşünüyorum. Şu an eklesem mi eklemesem mi kararsızım şu an. bir saat yirmi yaptı. Suyunu yeterli buldu. Tam bu kadar. İdeal. Şu an uzun zamandan beri tam bunu kullanmıyordum. Bugün nasip oldu. Evet, ısıtmaya girmiş bulunmaktayız. bir saat on dokuz dakikada ısıtmaya girdi. Şu an köpükler ideal, güzel. Su da ideal.
Aslında çok az bir miktarda sıvı katsam çok güzel olur aslında. Katalım. Güzel bir yıkama olsun. Köpükleri güzel ama olsun. Birazcık bol köpükler koyalım. Normal çeşme suyu. Böyle göstereyim. Kapak da arızalı olduğu için kaçırıyor. Bu yüzden değiştirdim bunu ben. Tamamdır. Şimdi daha iyi. Yıkama parfümü yapalım mı? Yok, yapmayacağım. İstemiyorum. Bol bol foşur foşur. Evet, bir saat on yedi. Bayağı ilerlesin, ben buralardayım. Evet, bir saat yedi dakikadan devam. Şimdi ılıklamalar var içinde. otuz ya da otuz beş civarı var. Aslında buraya güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Ama ne yapacağım bunu bilmiyorum. Artık nasip boş zamanım yok ki. Yapamıyorum. İznim de olmadığı için sıkıntı oluyor.
Su miktarı çok güzel. Köpük miktarı benden bin, bini benden aldı. İçeride sesler için kusuruma bakmayın. Bu arada yağmurlu havada çamaşır yıkamak çok ilginç oluyor. Bugünden beri ya akşamdan sabahtan beri yağmur yağıyor. Şakır şakır. Evet, bir saat beş. beş olan bayağı insin, tekrardan buralardayım. Evet, elli yedi dakikadan devam. kırk derece. Çoktan olmuş da ben içeridedim. Yeni geldim yani. Şu an koku alamıyorum. Burnum tıkandı çünkü. Bir dışarıdan bir içeri girdim mi burnum daralıyor. Ay, burnum çok ön tıkandı. Cidden kırk derece benlik değil ya. Çok tuhafıma gidiyor kırk derecede çamaşır yıkamak. Bir de dışarıda kullanılmış eşya olduğunda daha çok şey yapıyorum. altmış derece daha çok ideal benim için. Aslında şansım olsa doksan derecede yıkamak istiyorum hepsini. En güzel derece doksan derece. Ver gitsin. Kaynasın bütün hepsi. Fokur fokur. <laughs> Bir de bu köpüklerin içinde dönerken var ya, insan o kadar rahatlıyor ki. Bırak yani. Evet, elli beş olan kırk sekize düşsün, tekrardan buralardayım. Evet, geldim. Ah. Camı ısındı Allah'tan. Ama bu, bu programı da bir yanını çok seviyorum. Sıkmasının fazla uzun tutuyor. O çok güzel. Ona bayılıyorum. Sıkmasını uzun tuttuğunda. Çamaşırda hiçbir su kalmıyor. Hepsi gidiyor. Ben bir sefer bu, bu programla tam altı sefer Sublox yaptırımı hatırlıyorum. Sıkma yapıyor, durduruyorum mecbur. Tam çekmecenin ağzından köpük taşmaya durarken duruyor. Ve altı sefer öyle oldu. En son artık bıraktım, sıkmayı yaptı yaptı yaptı, bir anda durdu. <laughs> En son ondan sonra su almaya başladığında düzeldi. Ama tekrardan su aldığında bitti. Sıkmaya girdiği gibi tekrardan bir beş tane yakın orada yaptı. Full demel yaparak kurtardım. Ama o zaman video hiç çekmemiştim. O zaman öyle aklıma düş düşünce yoktu yapar video çekme olarak. Aklımda hiç fikir yoktu. Olsa da çok güzel olurdu. Yumuşatıcım o zaman yoktu elimde. Kalmamıştı. Bayağı bir uğraşmıştım. Akşamın bir ucunda. O zaman ka-, saat kaçta yatmıştım? Saat hmm, sabaha karşı beş mi altı mı öyle bir civarıydı. Ama çok güzeldi.
Evet. Suyunu boşaltsın. Sıkmada görüşmek üzere. Soğutma suyunu alır mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum alıyor mu almıyor mu. Ona göre buralarda olacağım. Evet, sıkmaya başladık. Sanki çıtırından bir su blok yapmayacak gibi hissettim. Hmm. Şu an bin devire doğru yolculuk etmekle meşgul. Ve bin devire çok bir gıdım kaldı. Ama daha çıkmaz. Son sıkmasında bin ampere çıkarsa çıkar. Evet. Durulamada görüşmek üzere. Evet, su miktarı tam burada. Güzel. Ama içinde su kalmayacak, o başka. Bu benim hoşuma gitmiyor ya. Birazcık daha su alsa çok güzel olur aslında. Almazsa ekleyeceğim. İdeal bu benim için.
Son bir sefer daha durulama yapacak. Ondan sonra yumuşayacak. Güzel. Bu yirmi dereceyle kırk, otuz derece. Vallahi anlamıyorum ya. Çok saçma. Tam bu dört yüz devir ve altı yüz devir de gereksiz. Onun yerine daha farklı bir devir olsa daha mantıklı. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, başladık sıkmaya. Son suyunu alsın, karşınızdayım. Evet. Son sıkmasını çekmeyeceğim, haberiniz olsun. O yüzden şimdilik hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki video tekrardan karşınızdayım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Su eklemesi yapmayacağım. Bu su ideal benim için. Yeterli. Bulut bahar tazeliğiyle çamaşırların buluşma anı. Tekrardan görüşmek üzere.